Evet. Tekleri uçurmaya devam ediyoruz. Şimdi bozumuzu alacağız aşağıya. yirmi dakikadır uçuyor. Bugün fazla tutmayacağım. Çünkü demin bir üst taraftan bir Gökdoğan geçti. Hafif bir pike yaptı ama alamadı. Şimdi alacağız onu. Çünkü tekrar gelecek büyük ihtimal. Şöyle alırken de size izleteyim. Bakalım inerken neler yapacak. Kapıyı bir açabilirsem. Gel. Gel. Gel, gel. Gel. Hadi dışarı, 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 dışarı. Oo Erdoğan, sen gezer miydin buralarda ya? Oğlum git para kazansana, ne geziyorsun burada? Dışarı. Dışarı. Erdoğan ne yapayım ya? İşten geldim. Kuşları bir çıkartayım, bir hava alsınlar. Bir de bir tane tekte uçurduğum vardı. Onu çıkardım. Gel, gel. Çık hadi. <clears throat> İşte yeni yeni başlattık. Oynatıyoruz bakalım ya. Bir inişine bakayım dedim.
Aleykümselam Metin. Hoş geldin. Vallahi amcaoğlu her yerde aynı ya. İyi olur inşallah. Adapazarı'nda mısın halen sen? Bundan da çıkmayacağı tuttu bugün niyeyse. Şöyle kendim bir tane çıkartayım. Hiç uçmayan kuşu çıkardım, onu da uçası tuttu. Gel gel. Çok fazla zorlama. Adapazarı'nda da sıkıntı var amcaoğlu. Çıktılar. Kuşumuz geldi. Bak bak kılıç kanada bak, kılıç kanada. Psst, psst, dalacak. Psst, psst. Kuşun üstünden geçti bak. Dalacaktı kuşa ya. Gel gel. Hadi kızım zorlama fazla hadi. Aferin. Hadi. Vuracak da az daha kuşa ya. Bu da halen o tarafa gidiyor ya. Üstüne üstüne gidiyor ya. Al beni der gibi. Bak geldi. Ya aldıracak kendini ya. Benim tabanca nerede? O da evde. Dolanıyor burada, vuracak kuşa.
Hadi kızım at. Şerefsiz ya. Kuşun etrafında dolaşıyor ya. Vuracak kuşu. Bu da üstüne üstüne gidiyor hayvanın ya. Ya Erdoğan burada atamayız ya. Millet rahatsız oldu. Kuru sıkıyla anca atabiliyoruz. O da yanımda değil şu an. Zaten yanımı ne zaman almasam geliyor. Ya burada bir sıkıntı yok Erdoğan. Ya işimize gücümüze işte otele git gel. Sabit yani anlayacağın, anladın mı? Senin iş gibi değil yani. Aldığımız belli. Sigorta belli. Stres yok yani. Hadi kızım. Hı, İndi çok şükür. Sen emekli oldun mu lan Erdoğan? Sık da bir kuşumuz var da bir türlü açamadık şu. Açmaya uğraşıyoruz işte. Neredesin? Şu. Böyle arada kaldırıyorum. Birazdan yoracağız onu. İçeri. Evet arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Erdoğan arayacağım seni.